Tek kelime alamadım ağzından ya. Ne yapsak, karısıyla bir daha mı konuşsak?
Ne diyeceğiz? Kocanızın bir sevgilisini daha bulduk. Haberiniz olsun mu diyeceğiz?
Ya siz çok mu sinirlendiniz bana?
Gerçekten benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hayır canım, ne alakası var şimdi ya? Neyi saklayacağım ki yani?
Ne bileyim.
Orhan Başkomiserim.
Hah, Mehmet sen misin?
Evet başkomiserim.
Hadi gene ne kaçırdık şimdi ya?
Bora'nın karıştığı kavgayı araştırıyordum. Cumartesi gecesi Levent'te devreye gezen ekipten misin galiba?
Evet. Maktulün fotoğrafını görünce hatırladım hemen. Kara Halil'le kavgaya tutuşmuşlardı.
Kara Halil mi? Vay be, isme bak. Mahallenin delikanlısı herhalde.
Öyle sayılır komiserim. Red Carpet'a yakın bir bar işletiyorlar. Gelene geçene sataşır yoldan.
Maktulün yanında biri daha varmış o gece.
Evet. Böyle mavi gözlü, orta boylu biriydi. Arkadaş gibiydiler sanki.
Eşkalini çizdirebilir misin bize?
Ne demek komiserim, tabii çizdiririm. Kavga olan sokağa da götürürüm sizi.
E tamam, olay yerinde alın gidin o zaman. Ben de şu Kara Halil'le bir konuşayım bakalım.
Burasıydı komiserim.
Benim suçum yok komiserim. Adam sarhoş mu neydi? Ayakta bile duramıyordu vallahi.
Halil Işık, 45 yaşında, bar işletmecisi.
Hazır sarhoşu buldum bir döveyim dediniz yani.
Günahımı almayın komiserim. Adam terbiyesizlik yaptı. Yoksa durup durduğum yerde neden başıma bela alayım? Sokak dar geldi sanki. Geldi omuz attı bana.
Önüne baksana lan çocuğu.
Ne diyorsun lan sen?
Akşam akşam başımı bile sokma benim.
Adam gibi konuş. Efendi ol lan.
Ne diyorsun lan sen? Oyarım lan seni. Ya sen benim kim olduğumu biliyor musun ha?
Tam herifi aklayacakken biri geldi saldırdı bana.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey ya. Arkadaşlarla şakalaşıyorduk öylesine.
Bir şey yok komiserim.
Polisler beni tanıyınca, bunlar korktu zannımca. Bıçak meselesinde hiç açmadılar.
Olay kapandı gitti öyle mi?
Kapanmayıp da ne olacak komiserim? İki zibidiyi başıma bela mı alacaktım?
İkisini bilmiyorum da birini aldın galiba.
Yapmayın komiserim. Ben her takıştığım adamı temizleyecek olsam oho piyasada adam kalmazdı.
Sonra ne yaptın? Bütün gece neredeydin?
Kendi barıma gittim. Çocuklara ayar falan çektim. Müşterilerle ilgilendim. Öyle geçti işte. Bakmayın öyle komiserim ya. Ben adam temizleyecek olsam çeker vururum. Sonra da gelir aslanlar gibi söylerim. Ne o karı gibi zehir mehir. Delikanlı adama yakışır mı bunlar?
Ben zehirlendiğini söylemedim ki.
Adam kalp krizi geçirmiş dediniz. 30 yaşındaki adam kalp krizi geçirir mi? İçkisine bir şey falan atmışlardır. Ya da hap falan içmiştir.
2012 Mayıs'ının ilk günlerine kadar kan lekesinin ne kadar dayanıklı olduğuna dair pek bir fikrimiz yoktu. Artık biliyoruz. İtalyan ve Alman bir grup bilim insanı atomik güç mikroskobu kullanarak buz adam Ötzi'nin yaralarında al yuvarları üstelik ortası delik karakteristik yassı şekliyle görebildiler. Buna göre kan 5000 yıl sonra dahi yok olmuyor. Buz adamın omuzundaki mızrak yarasından da kanın pıhtılaşmasında görevli fibrin adlı protein elde edildi. Fibrin taze yarada bulunur, sonra parçalanır. Demek ki Ötzi sanıldığı gibi yaralandıktan birkaç gün sonra değil, saldırıdan hemen sonra ölmüş.
Evet, hepsi çok güzel ama hala bir sorun var.
Ne sorunu?
Niye geldiğimi sormadınız?
Aa tabii ya. Uzun zamandır gelmiyordun. Nedir?
Bora'nın idrarında yüksek oranda hidroksimetilfenol türevi bir maddeye rastladık.
Yani bu adamın zehirlendiğini gösteriyor.
Evet. Yani onu Fahri öldürmemiş. Fahri eve gittiğinde adam zaten ölüymüş.
Evet, şimdi şu planı baştan alalım. Aynı Selim'e yaptığınız gibi. Fahriye de aynı çaydan içirdiniz.
Yapabilecek başka bir şeyim yoktu. İstediği parayı ödememe rağmen Bora'nın gözü doymadı. Daha fazlasını istedi.
Yani siz de hiç gözünüzü kırpmadan masum bir adamı katil yapmaya karar verdiniz.
Başka çarem yoktu.
Bu ne?
Bitki çayı daha rahat transa geçmenizi sağlayacak.
Gerçekten kurtulabilecek miyim bu meretten?
Hem de nasıl? Bıçakla kesilir gibi. İnanamayacaksınız.
Sonra da şartlayarak Bora'yı öldürmesini söylediniz.
Başarabileceğimden emin değildim ama oldu, başardım.
Aslında Bora'yı Fahri öldürmemiş, biliyor muydunuz?
Ne?
Hı hı.
Nasıl olmuş peki?
Gittiğinde zaten ölüymüş.
Bir dakika, anlamadım. Nasıl ölüymüş?
Biri zehirlemiş.
O halde benim yüzümden olmadığına göre serbestim, öyle mi?
Maalesef savcıya Sedat'ın dosyasını da açması için başvuruda bulunduk. O gerekeni yapacaktır.
Yani Hollywood senin yanında halt etmiş birader. Enteresan yani. Ben böyle hayatta duymadım böyle bir şey. Ne kafasıysa artık yani katil zanlısı. Maktulü öldürdüm zannediyor. Sonra kurtulmak için kayalıklara gidiyor onu atacak diye. Bir de orada tribe bağlayıp kendi kendine görgü tanıklığı yapıyor. Sonra kendini ele verecek robot resmini çizdiriyor. Vallahi helal olsun, bravo.
Peki ben şimdi serbest miyim?
Bilmiyorum artık. Ona savcılık karar verecek.
İyi de kendimde değilmişim ki.
Uzatma. Savcılık karar verecek.
Komiserim.
Efendim?
Peki adamı kim öldürmüş?
Ya en basit neden işte gözümüzün önündeymiş. Niye göremedik?
Mavi lens yüzünden. İyi düşünmüş ama. Bayağı bir şaşırttı hepimizi.
Ama yine de sonuç değişmedi. Yakayı verdi. Hemen evini arayalım. Zehri bulduk mu bu iş biter.
Kubilay.
Burada bir şey buldum.
Nedir o? Büyük ihtimalle. Tamam, paketle hemen kriminale gönder.
Anlayamadığım bir şey var. Madem karınızı katil olacak kadar çok seviyordunuz. Neden ilişkinizi düzeltmeye kalkmadınız?
Yediremedim kendime komiserim. Boşanmak istediğini söyleyince delirdim. Takip ettim birkaç kere bir adamın evine gidiyordu. Araştırıp kim olduğunu buldum.
Sonra da öldürmeye karar verdim.
Her cumartesi aynı bara gidiyordu.
Önüne baksana lan çocuğu.
Ne diyorsun lan sen?
Akşam akşam başımı belaya sokma benim.
Adam gibi konuş efendim lan.
Ne diyorsun lan sen? Oyarım lan seni.
Yakınlaşmak için bundan daha iyi bir fırsatım olamazdı.
İyi misin? Ne oluyor burada?
Adamın elinden aldım. Bana defalarca teşekkür etti. İçki ısmarlamak istediğini söyledi.
Telaşlanmıştım. Lensi bulmam imkansızdı. Hemen uzaklaştım o bardan. Aslında öldürmek değildi niyetim. Amacım sadece karımdan uzak durmasını söylemekti.
Yalan söylüyorsunuz. Siz doktorsunuz. O kadar kalp krizi geçirmesini sağlayacağını biliyordunuz.
Üstelik saatler sonra eve gittiğinde bile.
Kimse sizden şüphelenmeyecekti.
Gördünüz mü? Ne kadar planlarsanız planlayın. Sonunda mutlaka bir açık vereceksiniz.
İsmet Emin, planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.